Selamlar ve merhabalar. Çok uzun bir zaman sonra yeni bir kutu açılış videosuyla beraberiz. Yanlış hesaplamıyorsam 8 yıl önce bu arkadaşı açmıştık bu kanalda yine. Çoğu kişi bu videoyu çok nostaljik bulur. Benim için de öyle tabii ki ama bugün bu arkadaş yerini başka birine devrediyor. O da bu. Evet, Nintendo Switch 2 sonunda benim de elime geçti. Ödünç olarak zaten almış ve iki canlı yayın yapmıştık. Eğer izlemediyseniz onları canlı yayın sekmesinden izleyebilirsiniz. Bir yayında Mario Kart World oynamıştık. Diğer yayında da Breath of the Wild'ın Switch 2 Edition'ına bakmıştık. Hatta seriye başladık Master Mode'da. Evet. Bu video editsiz meditsiz tek seferde tek çekim bir kutu açılış videosu olacak. Yani burada Ankara'da editleyebileceğim bir bilgisayar olmadığı için böyle bir şey yapmak zorundayım. Arada bir hatalar, dil sürçmeler gerçekleşebilir. Bunları editleyemeyeceğim. Hatta öyle ki arkaya şu an bir müzik attım ama onu da şu an canlı şekilde tabletten açmış şekilde atıyorum. Evet. Bu tarz bir samimiyet dolu bir video olsun istedim. Şimdi klasik başlıkları hemen bir halledelim. Nereden nasıl aldım, kaç paraya aldım. <clears throat> Biraz da ufak bir rahatsızım. Kusura bakmayın. Da şöyle yanıma bir su almıştım. Onu eğer çekebilirsem. Böyle editleyemediğim için aksilikler. Ondan bir yudum alacağım. Hafif bir boğaz ağrısı var. Öksürük var. <clears throat> Arada öksürebilirim yani, kusura bakmayın. Evet. Şuradan gördüğünüz üzere Yunanistan'dan alınma bir Switch 2 Mario Kart Bundle bu. Nereden aldım? Sarı site üzerinden aldım. Bayağıdır kovalıyordum. Ben aslında bir süredir yurt dışından direkt orijinal çıkış fiyatından getirtmenin derdindeydim. Ne kadar tanıdık, akraba, arkadaş varsa haber saldık. Ancak stok yok. Gerçekten de o tarihlerde, yani bu yakın tarihlerde yurt dışına gidip yine yakın tarihlerde dönecek herkes sağ olsun baktı ama stok bulamadı. Bir ay sonra falan bizim de çıkma ihtimalimiz var ama gene stok bulamama durumundan ötürü ben bulmuşken alayım dedim. Yunanistan Dede Ağaç'tan almış getirmiş birinden sarı site üzerinden anlaşıp satın aldım. 29.500 lira verdim bu arkadaşa. <clears throat> Valla çok hızlı gerçekleşti. Barış Bey'e de iletişimden ötürü gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu izlerse sabahını yazıştık, akşamına da buluştuk aldık. Sağ olsun, kendisine teşekkür ediyorum. Şöyle Nintendo Türkiye topluluğumuz var bilmeyenler için Twitter'da. Bayağı da aktif topluluk. Gerçekten 2000 kişiye de ulaşmak üzere. Orada bu sabah birkaç paylaşım yaptım. Şunlarla alakalı. Bu içinden çıkan bazı şeyler bakın. Bildiğiniz Türkçe kullanım kılavuzu var. Hatta çünkü CD Media Yunanistan'da da Türkiye'de de aynı dağıtımcı. Hatta ve hatta Garantisi de Türkçe. Yani Türkiye garantili. İlginç. Yunanistan'dan alırsanız CD Media Türkiye garantili bir Switch 2'niz olabilir. Onu siz bir kontrol edin. Şu arkadaşı biraz daha uzaklaştıracağım. Çok da uzatmadan bir kutu açılışı yapma niyetim var. Zaten yani açan açtı kutuyu. Sırf benden fantazisini izlemek isteyenler için çekiyorum videoyu. Yoksa ben de Switch 2 kullandım. Yayını bile yaptık. Yani tadını biliyorum. Şurada da şeyi açtım. Sırf içindekileri kontrol edebilmek için. Odaklanma problemi yaşamayalım ama. Şurayı açtım, bir baktım neler var neler yok diye. <clears throat> Şöyle ki o Twitter topluluğumuzda paylaştıktan sonra da bir bilgi öğrendim ki çok garibime gitti. CD Media Yunanistan'da da daha pahalıya satıyormuş. Yani normalde bu arkadaşın Avrupa fiyatı nedir? Odaklıyorsun değil mi sen? Odakla bak ha. Yani Mario Kart Bundle'ın Avrupa fiyatı normalde 510 euro. Ancak öğrendim ki 570 euroymuş Yunanistan'da yani. Aşağı yukarı 26 bine falan geliyor. Oradan Yunanistan'dan sıfır bile alsan. Ben 29,5 almış oldum. Yani 3-3,5 civarı falan <clears throat> bir ekstra bir şey ödemiş oldum. Neyse, sağlık olsun. Ben daha fazla geciktiremezdim en azından. Evet, şurayı dediğim gibi zaten yırttım. Kutunun içinden bir kutu daha çıkıyor. Onu bir açayım. Valla tek çekim, umarım izlemeye değer bir şey ortaya çıkarırım. Umarım seste görüntüde bir sıkıntı yaşamayız. Konya'da olmadığım için normal düzende bir video çekemedim. Daha fazla gecikmek de istemedim. O yüzden beni idare ediverin. Şöyle içinden çıkan galiba Mario Kart Bundle'da şöyle ekstra bir kutu var. Mario Kart Bundle'sız alırsanız şöyle bir şey var. Zaten bu direkt Mario Kart Bundle'sız bir şey var. İçinden kod çıkıyor. Onu aynı ta 2017'de aldığım Splatoon 2 Edition Switch'te de aynı mantıktı. Ben de bunu Splatoon 2 koduyla beraber almıştım. Şimdi bu ayakta dururken de insan yoruluyormuş ya. Şu arkadaşı şuradan bir açacağız. Şunları düşürmeden. Evet. Şunu açtığımızda zaten konsol ve Joy-Con 2'ler bizi karşılıyor. Şu ana ünitemiz. Aldık kenara. Sol Joy-Con 2. Sağ Joy-Con 2. Bunları şimdi paketinden de çıkaracağız. Şunun içinden neler çıkıyor bir bakayım. Mario Kart kodunu yanlışlıkla göstermeyeyim. Aman diyeyim, benden önce alırsın. Ulan aynı espri Splatoon 2 için de yapmıştım. Biraz güncelle kendini Selçuk be. Ya 8 sene sonra aynı espri. Gidin açın. Aynı şeyi Splatoon 2 için de söylüyorum. Vallahi eskidik ya.
Yudum su içtim. <clears throat> Onları kenara ayırdım. Buradan başka ne çıkıyor onlara bakacağım. Galiba distribütör dışında orijinal kullanım kılavuzu falan çıktı buradan. Şöyle bir şey var. Çünkü zaten bunlar şu dıştaki kutunun içinden çıkmıştı. Şöyle. Yani bundan iki tane mi var artık? Galiba. İki tane kullanım important notice'ımız var. Evet, çok güzel. Burada neler var? Galiba ultra high speed bir HDMI cable. Güzel. HDMI cable'lar arası bir fark oluşur mu emin değilim. Ama bayağı Nintendo logosu olan... Niye poşetinden çıkarmıyorum ki? Evet, üzerinde Nintendo logosu olan bir HDMI cable. Bunu da kullanırım herhalde. Neden bunu kullanmayayım ki zaten? Şunlar yeni nesil strapler. Bunların tabii şöyle bir miktar daha genişletilmiş olmaları hem Joy-Con'ların büyük olmasından dolayı hem de artık mouse moduyla kullanabilmemizden ötürü. Şunlar yerle temas edecek kısımlar galiba. İşte Joy-Con 2'ler zarar görmesin diye. Tabii ki böyle yapmaları mantıklı. Buradan başka ne çıkıyor? Bir adet adaptör. <clears throat> Bu USB-C'den USB-C'ye olacak. Switch'in kendi ünitesinde de dock'ta da USB-C giriş var. Burada da bu şekil Nintendo logosu. Şöyle kenara koyduk. Buradan galiba bir adet grip çıkıyor. Bu videoda çok uzatmayacağım. Dediğim gibi buradaki teknik kapasite hem çok yeterli değil, hem de zaten bu videonun arkasına bir aksilik olmazsa pazartesi dönüyorum Konya'ya. Bu videoyu ben bugün cuma değil mi? Hemen yayınlama niyetim var. Yani çok akşamı bulmadan yayınlama niyetim var. Pazartesi döndüğümde şu an yanımda eski Switch'im falan olmadığı için ekstra bir işlem de yapamıyorum. Bir sistem transfer videosu da çekeceğim. Yani benim yıllardır kullandığım Nintendo Switch V1'den Switch 2'ye bir sistem transferi nasıl yapılır bunu da ayrıntılı sizlere göstereceğim videoda. Hem de kendi işim görülecek. Yani bütün save'leri tabii ki mesela Pokemon gibi oyunlarda, Animal Crossing'de cloud save olmadığı için o save'leri cloud save ile de aktaramıyorsunuz. Yani Zelda'dır, Mario'dur. Bunların save'leri konsolla hesabınızı girseniz bile anında gözüküyor. Ancak Pokemon oyunlarında bu sistem yok. Ve Animal Crossing'de de tek ada kuralı olduğu için bunları sistem transferiyle ancak aktarabilirim. Neyse, bu da az önce bahsettiğim adaptörde kullanılacak USB-C. Buradan tabii ki bir tek ne kaldı? Dock kaldı. Yeni nesil dock'umuz da gelsin bakalım. Bir şeyleri düşürmeden, kırmadan şey yapalım.
Evet, yeni nesil dock. Bunların tipini zaten fotoğrafladım hem Instagram'ımda hem Nintendo Türkiye topluluğumuzda, tabi biraz aşağılarda kalmıştır artık ama güncel bir şeyler elde ettiğimde, yeni bir haber aldığımda, elime yeni bir şey geçtiğinde paylaşıyorum oradan. Sizleri de Nintendo Türkiye topluluğumuza bekleriz. Yani güzel oluyor. Bence herkes bir şeyler paylaşıyor. Bir forum havası yakaladık. Evet, bu arkası bence daha rahat açılıyor. Şurada artık bir fan var. Buradaki fan dock moddayken bir miktar daha konsolu soğutmaya yarayacak. Hangi oyunlarda bu sıcaklık maksimumuna ulaşacak onu bilmiyorum. Cyberpunk'ta muhtemelen bu soğutma iş görecektir. Burada adaptörün gireceği bir USB-C var. Burada HDMI girişi var. Biraz ışık nanik yapıyor. Şurada da bir Ethernet girişi var. İlk versiyon şeylerde yoktu. 2017 versiyon Switch'te yoktu. OLED'de getirdiler bu Ethernet girişini. Yani Switch 2'de olması tabii ki mantıklı. Şunu kapatıyorum. Birazdan şu fazlalıkları bir çıkaracağız etraftan ve Switch'i de şöyle sadece bir açacağım. Evet, bu kutu boşaldı. Bu kutuyu alıyorum kenara. <clears throat> Şunlar şurada. Bu arkadaş da boş. Bunu da aldım kenara. Şunu da fırlattık gitti. Joy-Con'lar gelsin. Joy-Con'lar gelsin. Kamerayı yamulttuk. Oğlum tek çekim zor ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ana ünitemiz bir gelsin lütfen. Buyursunlar. Evet. Switch 2. Şöyle telefondan çekiyorum. Hop. Çok güzel bir dokusu var. Şu an yapamıyorum ama Switch ile karşılaştırdığım en azından görsel olarak, yani teknik kapasitelerini zaten Digital Foundry'den tutun 50.000 tane kanal inceledi. Ben onları çok inceleyecek kapasitede biri de değilim. Ben oyunumu oynar geçerim. Ama bunları görsel olarak incelediğim bir video çekeceğim. Böyle Türkçe video az biliyorum. Hepsini yan yana koyarak, yani hislerinden bahsettiğim çok güzel bir hissi var <laughs> mesela böyle. Tabii artık şeyimiz güzel. Tabletop modu kullanabileceğimiz, yani her açıda kullanabiliyoruz artık. Yani bıraktığın yerde duruyor bu alet. Böyle de tutabiliyorsun. Biraz daha dik istersen bunu biraz daha dikleştirip şöyle de tutabiliyorsun. Bu yeni arkadaki adına ne dendiğini unuttum. O artık daha kullanışlı. Aletin üstünde oyun kartuşlarını takmamıza yarayan biraz metalle güçlendirilmiş bir kartuş yuvası var. Şöyle bu daha işlevsel mi bilmiyorum. Oyunları çok çoğunlukla dijital alacağım için muhtemelen çok az kullanacağım. Artık yukarıda da bir USB-C girişi var. İsterseniz buradan şarj edin. Bildiğim kadarıyla buradan video output vermiyor. <clears throat> Yani dock görevini alttaki USB-C devam ettirecek. Üstte ama Nintendo'nun bize yeni ittirmeye çalıştığı kamera tarzı galiba aksesuarlar şey olacak. Şurada açma kapama tuşu var. Ses tuşları var. Şurada galiba durum ışığı var. Fan var.
Burada artık yeni Joy-Con girişlerini görüyorsunuz. Manyetik, birazdan çatır çutur sokarız. Altta ne var? Şurası hoparlör. Dock'a girecek olan USB-C, bir hoparlör daha. Bu kadar. Şu dock'a bir oturtalım bakalım. Daha sonra Joy-Con'ları takacağım. Şu şekil. Oo, biraz zor girdi. Niye böyle? Ama girdikten sonra çok boşluk kalıyor. Şimdi Burak'tan aldığım emanet Switch 2'de bayağı bir inceledim bu kısımları. Yani baksanıza. Yani şu kadar boşluk kalması gerçekten çok mantıklı değil normalde. Ama bilmiyorum. <clears throat> Switch anahtarı şurada kal. Şu Joy-Con'ları bir açalım. Üf. Ayakta video çekmek zormuş. Hem de tek çekim olunca. Şu arkadaşlar bir yapışsın bakalım. Hop. Çat. Dın dı dın. eShop müzik açtım vallahi. Böyle videolar için çok ideal oluyor. Bu arkadaşı da oturttuk mu? Oturttuk mu? Oturttuk, gitti. Güzel. Evet, Switch 2. Kanalımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu önümüzdeki 5-6 yıl bir aksilik olmadığı sürece Switch 2 içerikleriyle sizi bilgilendiriyor. Umarım da eğlendiriyor olacağım. Bu parlaklık niye bu kadar arttı? Hiçbir fikrim yok. Heh. Evet. Netle güzel kardeşim. Olay budur. Konsol açsam mı yoksa bu kutu açılışı bu kadarla mı kalsa? Çünkü sistem transferi falan isteyecek. Onu şimdilik yapacağım. Neyse bir açalım. Açıldığında ne görüyoruz onu bir görelim. Nintendo yazısı bizi karşıladı. <clears throat> Nintendo Switch 2. Minik bir müzik geliyor. Hangi bölge? English US seçelim. Region Europe olsun. Next. Internet Settings. Şimdilik bir bağlanmayı ver. Buradan İstanbul var. Biliyorum, İstanbul'u seçtim. Tarih. Tarih doğru değil lan. Ne 7. ayı? Aman tarih ne lan? Dur bakayım. 20 Haziran. 6. ay. Tarihi niye bu kadar ileriye şey yapmışlar? 9.39 değil. Saat 14.06. Bir şey yapamıyor muyuz ya?
06. Sistem transferi şimdilik yapmayacağım. Sonra yapacağız. Using stand. Önce Joy-Con 2'yi bir çıkar diyor. Çıkardım. Şimdi diğerini de çıkar diyor. Çıkardım. Sonra A'ya bas diyor. Sonra bağlayalım TV'ye. Bunu da skiple. Tamam. Next. Şimdilik girme hesaba. Luigi'yi seçeceğim tabii ki. 111. Daha sonra bunu silip kendi hesabımı şey yapacağım zaten. Skip. Complete. Evet, şu açılış bitsin artık, ben daha fazla dayanamayacağım. Evet, Switch 2'miz kuruldu. Ama diğer zımbırtıları ben esas dediğim gibi sistem transfer videosuna saklıyorum. Sevgili arkadaşlar, orada konsolun bu arayüzünde, ayarlarındaki ince noktaları bu sistem transferi videosunda sizlere gösterme planım var. Hem Switch'ten, Switch V1'den Switch 2'ye bütün sistem save dosyaları, oyun dosyaları, hem birkaç oyun da indirmiş olurum. Onları transfer ederken bir video çekeceğim. Hem bütün bu ayarları hangi seviyeye getirdiğimi gösteririm. Şimdilik bu kutu açılışı bu kadardı. Şunları da kullanmadık ama zaten çok kullan yani. Bunları mouse modunda kullanmayı planlıyorum. Vallahi yalan yok. Evet, izlediğiniz, eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Switch 2 kanalımıza hayırlı olsun. Önümüzdeki yıllar boyunca dediğim gibi bir aksilik olmazsa Switch 2 oyunlarında inşallah birlikte olacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda eğer bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Dikkat edin kendinize. Kanala katıl üyesi olarak destek veren arkadaşlara da ayrıca teşekkürler. Edit yapamadığım için şimdi bu janjanlı bitiriş ekranlarında ne yazık ki gösteremiyorum. Dikkat edin kendinize. Switch 2 ile kanal içeriklere devam edecek. Hoşçakalın. Bay bay.